Merhaba arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şu an e, alev tahta kurularından bahsedeceğim. Ee, bu arkadaşlarımız, tatlışlarımız genelde e, tohumlarla beslenirler. Öyle e, ağaçların tohumu, bitkilerin tohumu, bitkilerin özleriyle e, beslenirler. Bazen de böyle e, leşçillik yaparlar arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi mesela şu yanda bir tane ben un kurdu attıydım. Şu anda onu emiyor. Şu arkadaş. Ee, bazı böcekleri de, küçük böcekleri de avlayabiliyor bu candaşlar. Şu anda Nisan ayındayız. Çiftleşme mevsimindeler. Hatta şöyle çiftleşmek için savaşanlar falan var. Mesela şunlar gördüğünüz gibi çiftleşiyorlar şu an. Şurada da bir çift var. Bazı erkekler gördüğünüz gibi şu anda da oluyor. E, çiftleşmeye sabote etmeye çalışıyor. Erkeğin yerini alabilmek için şu an erkeği e, düşürmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi bacakları tuttu, çekmeye falan çalışıyor. Ve dişi de kaçmaya çalışıyor galiba. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Evet, bir tane daha geldi. Ee, birazdan da şey göstereceğim. Cinsiyet ayrımını göstereceğim. Bayağı belli oluyor. Bunlar hiç böyle e, elma, patates falan yerler mi bilmiyorum. Şu anda da gördüğünüz gibi yiyeceği güvenli bir yere götürüyor yemek için. Burada çiftleşenler var. Şurada yaprağın altında saklananlar var. Şunlar çiftleşiyor. Tamam neyse. Ee, şimdi hemen cinsiyet ayrımına geçelim. Evet arkadaşlar, şu an elimde tuttuğum e, erkek bir birey şöyle. İki tane abdomen kısmında, e, kalça kısmında tam net demedi. Ha. İki tane kırmızı halka var. Bu erkek olduğunu gösterir. Dişilerde de tek halka oluyor. Şu üstteki halka olmuyor. Bu şekilde de cinsiyet ayrımı yapılıyor.
Bunlar bayağı çoğalabiliyor. Hani karıncalar gibi, karıncalar gibi büyük koloniler oluşturabiliyorlar. Şu an düzine, düzine, bir düzine var burada. on iki, on üç, on dört tane falan. Bunların beslenme şekli ise böyle büyük çeneleri, ağızları yok bunların. Bir tane pipetleri var ağızlarında. Ee, emme şeklinde. Avlarını böyle batırıp böyle emiyorlar. O şekilde besleniyorlar. Gördüğünüz gibi hatta tam gözükmüyor ama iyi bakarsanız görebilirsiniz o pipeti. Çok ince bir pipet. Evet, çok belli oluyor şu anda da. O pipeti oraya sokup Allah, çiftler girdi gibi oradan emiyor. Şurada da bir yandan savaş var. Erkeği kopartmaya çalışıyorlar. Bakalım ben bunlara e, bakabilirim diye düşünüyorum. Çiftleşiyorlar. Mesela arkadaşlar şu soldaki erkek, sağdaki dişi galiba karnının şiş olması yumurtalardan dolayı. Galiba ama emin değilim. Şu anda çifti de ayırmayayım cinsiyet göstermek için. Çok az dişi var büyük ihtimalle. Erkekler çok kapışıyor çünkü. Ha bak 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 götürüyor bak. Orada rahatını bulamadı, o tarafa doğru götürüyor. Şurada kavga vardı. O yüzden şu tarafa doğru saklıyor. Bazıları kendi halinde takılıyor bazı erkekler. Savaşa falan katılmıyorlar çiftleşmek için. Güç belki güçsüzlerdir ondan. Desenleri de çok güzeller. Böyle bir tane daha böcek var bununla ilgili. Ee, suikast böceği diyeceğim. Yalan söylemiş olabilirim. Bir kırmızı Japon böceği var. Ee, bir de alev tahta kurusu var. Alev tahta kurusu bu oluyor. Yanlış. Evet, alev tahta kurusu bu oluyor. Bir de şey, kırmızı Japon böceği var. Kırmızı Japon böcekleri e, biraz daha böyle saldırgan, agresif diyebiliyorum. Bunlarla karıştırılabilirler. O çıkma sakın.
Ee, daha agresif ısırıyorlar onlar. Karıştırmamak lazım. Birbirlerine çok benziyorlar. Nereye götürdün Dido? Ha, şurada. Kendisi de orada. Dişiler çiftleşmeden sonra çiftleşmeden uzun sürüyor galiba. İki gün oldu çünkü. İki günden beri hala çiftleşiyorlar demek. Dişiler yaprakların üstünde falan e, yumurtlarlar herhalde. Bunlar leşçil olduğu için ben un kurtla öl-, ölmüştü, onların leşlerini verdim. Yiyorlar yani. Çok da şey, Afrika'daki maskelere benziyorlar. Böyle tik, nasıl diyeyim, kabile maskeleri işte. Bazı insanlar bunlara uğur böcekleriyle karıştırıyor. Hiç alakaları bile yok. Aa bak, hatta kendini temizliyor şu dostumuz. Evet, şu galiba kavgaya girecek. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Güreşe tutuldular. Allah, yıkıldılar. <laughs> Lan, lan oğlum öldürmüyorsunuz değil mi lan birbirinize? Ayıp bak. Ne yapıyorlar? Hiç emin değilim. Bakın şu erkek mesela iki tane halkası var. Bölge savaşları da oluyor bunlarda galiba. Mesela bak erkeği düşür, yok erkeği saldı. Bu buna niye saldırıyor bilmiyorum. Kovuyor galiba. Çifte yaklaşıyor. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Evet, tatlış böcekler.
Bunları üretmek isterim. Üretince de büyük ihtimalle yavrular büyüdükten sonra. Ha bak şunu da anlatayım bak. <laughs> Şimdi aklıma geldi. Ee, bunlar e, yavruları doğunca, e, yumurtadan yavrular çıkınca anneleri böyle bırakıp gitmiyorlar. E, böyle o yavrular büyüyene kendi e, kendine yemek arayabileceği zamana kadar, büyüyene kadar e, anneleri bakıyorlar. Gayet de güzel annelik yapıyor bu arkadaşlar. Tamam. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.